Konya'nın artan konut talebine yenilikçi bir çözüm sunan Sultan Konakları düzenlenen özel bir lansmanla görücüye çıktı. Sami Zıvlak ve Kemal Durmaz'ın daveti üzerine çok sayıda sektör temsilcisi, iş insanı ve basın mensubu projeyi yerinde incelemek üzere bir araya geldi.
Bu proje bölgenin ve Konya'nın örnek projelerinden bir tanesi.
Toplam on bir villadan oluşan Sultan Konakları modern mimari çizgilerin ahşap detaylarla birleştiği özel bir konsept sunuyor.
on bir villa kapalı otoparklı, dört araçlık, işte asansörlü, altı artı bir odadan oluşan güzel, üzerine titreyerek bugünlere getirdiğimiz bölgenin ve Konya'mızın ihtiyacını karşılayacağını düşündüğümüz kısmi de olsa bir proje şu anda.
Her biri brüt altı nokta iki planlı ve dört yüz elli metrekare büyüklüğünde olan konaklar, geniş salonları, ferah odaları ve iç dizaynıyla aile yaşamına uygun bir yapı ortaya koyuyor.
Gerek proje olarak, gerek kullanılan malzeme olarak, gerek kalite olarak, gerek görsel ve kullanışlılık olarak çok güzel çözümler sunuyor.
Her konağa ait üç yüz metrekarelik mahrem bahçeler, şehir merkezinde olmasına rağmen sakinlerine tamamen özel, huzurlu bir yaşam alanı sunuyor.
Burada yaşa-, yaşantısına devam edecek, burada ikamet edecek olan aileler için keyifli anlar sunacak bir proje olacak.
Proje, Konya'nın yeni ulaşım arteri olan Abdülhamit Han Caddesi'ne, stadyuma ve alışveriş merkezlerine yakınlığıyla da dikkat çekiyor.
Çok kilit bir noktada aslına bakarsanız Konya'mızın yeni ulaşım arteri olan Abdülhamit Han Caddesi'ne çok yakın. Diğer taraftan e, stadyum, Selçuklu Belediyesi, spor salonları, Enbirtepe Alışveriş Merkezi gibi bölgelere de oldukça yakın. Bir o kadar da sakin, yani şehrin hengamesinden de uzak proje özelliği taşıyor burası.